Hayır. Allah'ım zoru çok zor yapıyoruz. Tabii ki de story'de oyunu. Şimdi kardeş. Hemen alıyoruz elma. Elma çok işimize yarıyor. Nasıl mı? Elmanı düşmana atıyorsunuz. Ve böyle eğer bir büyücü görürseniz de onu... Hayır oğlum, ilkten bu kadar nasıl? Hayır. Mendi kendi. Hadi Mr. Dylan'ın gücüyle. Mr. Dylan. Mr. Dylan. Yine direkt dümdüz gidiyoruz. Ama ben bütün gizemleri kaçırdım la. Mr. Dylan'ın gücüyle. Miss Dylan. Ne kadar hızlı gidersin bu kadar iyi. Portal var şurada. Anın. Oğlum dur biz böyle. Yavaş yavaş başlayalım. Oğlum nedense ben bir şey oldu bana. Kardeşler. Şimdi nazik nazik eğer böyle bir büyücü görüyorsak böyle yapıyoruz. Düşmanız tabii yere. Oğlum cehenneme geldik oğlum. Allah aşkına şu oyun bir bitsin. Hayır! Allah belanı versin. Tam portal var. Portal girmeden önce güzel zıkkımlanıyoruz. Buraya biz ışınladım. Zıkkımlanmak yorulmak mı demek yoksa yemek yemek demek. Tabii ki. Tabii ki de yemek yemek demek. Yani ne bekliyordunuz? Dur bir yukarı bakacağım. Ya girmeden önce bir yukarı bakacağım. Bu yukarıda ne ya? Merve'lere bulağına şey mi var? Normalden bir ölüm. Hayır! Şu an Mr. Beast'ın çikolatasını var. Tamam. Şimdi hemen gitmem gerek. Bağışıklık bitmeyen. Bitti bağışıklık. Ana gizli arena. Yuppi.
Ma. Tam yukarıda bir şey yokmuş, hemen gidiyorum. Eğer can ihtiyacımız olursa oradan gideriz, zaten burada da var. Gerek yokmuş. Şimdi yukarı çıkıyorum. Oğlum ben nereye gideceğim? Şimdi böyle düşersem ölüyor muyum? Ölüyorum. Ölmüyormuş. Şimdi ben bu oyunu bildim bileli. Hep şurada arada gideriz. Dur. Ben zıkkım lan elma haline. Dur. Küçük var. Selamun aleyküm. Allah'ım ya Rabbim diyor. Öyle. Allah'ım ya Rabbim demeye gerek var. Allah. Şimdi bak bana işte can gerek. Acilen gerek. Mr. Beast. Mr. Tam bağışıklığım var, kaç. Bitti bağışıklık. Hayır düşme. Cehennemin dibine düşersen bak kurtuluş yok. Zaten cehennemdeyiz. Allah lan gözüme bir şey kaçtı. Lan dur bir. Hadi oğlum çıkış istiyorum. Sen biliyor musun çıkışı? Zaten işim gücüm bana saldır. Allah belanı versin. Ama sen cehennemde ne arıyorsun? Ne günah işledin? Hemen alıyorsunuz. Şu. Öleceğim şimdi. Bak. Bak alt tarafı bir şey almak istedik. Onu da ölsün. Oy canıma değsin. Dur. Kendimi düzgün bir yere koymak istiyorum. Bak kendini. Bak bir iş yapan yılan bile dokunmazmış da o cahil olduğu için. Bilmez. Allah'ım bir de başımıza lav çıktı. Bak. Oğlum çok gerideyim ya. Anahtar bulmam gerek. Herhalde çıkışın anahtarı olabilir. Buraya geliyor. İyi ki böyle bir özellik var Apple Knight'ta. Al bak bende bomba var. Güzel mi? Anahtar yukarıda. Koş anam yukarı.
Dur. Burada mıydı anahtarın yeri? Ama oyun çok güzel. Of, bir de onu nasılsın? Ya of oğlum dokundum. Tamam. Dur düşebilirim. Uçuyorsun ya sen, sana güzel hava. Benim düşmem gerek tabi. Hadi. O canıma değsin. Biraz sanki kısa oldu ne bileyim. Anayın. Yani buraya gidiyoruz. Burası gizli olması gerek. Lan! Şimdi bakın böyle gidiyoruz avınıza, kılıç darbesi almıyorsunuz. Böyle sıkıyorsunuz, bitiyor. Tabi dikenlere dikkat edin. Aksi takdirde ağzınıza bir güzel sıçabilirler. Omzuna uçabiliyorum tabi, çok güzel. Uçma olsa bende de. Sizin amanıza koyayım. Neyse hemen checkpoint alıyoruz. Ben şuraya bir bakmak istiyorum. Alta giderim. Ne veriyor bana? Yarrağımı verir. Ama bir bulmaya çalışacağım. Aşağı git. Bak ölme. Dur şu adamı öldüreceğim. Ya ona basmayacaktın işte gerisi. İnşallah ölürsün. Al öl. Öl canıma değsin. İki kalbimde gebert. Yani iki kalbim yok oldu. Aç aç. Aa, anahtar var. Anahtarı tamam buldum. Oğlum nerede? Tamam. Lan lan lan. Lan hadi. Oğlum. Bu ne lan? Çüş ebesinin. Ebesinin amı yani. Oğlum iskelet büyücüsü çıktı. Bu ne lan? Ya oğlum üç canım adamı kaybetmiştim. Ama oyun tarihinde en zorlandığım oyun da bu. Şu an. Şu orada ölmüştür diyeceğim. Ölmemiş. Ölmüş.
Dur anahtarı alalım hemen. Lan lan! Oğlum dur be, lav var. Anahtarı aldık ama sıkıntı yok. No problem. Aa, yeni bir yere geldik. Oha, 31 hasar verdi. Oğlum ben nereye gitmiştim? Lan. Ya oğlum. Ha tamam. Oğlum bak bu bizi çıkışa götürebilir ha. Şu garralde. Ne bunu hafife aldık. Ama yani. Öldürmeyeceğim. E ben oğlum bak yine bir tane. Dur, böyle bir yer var mıydı? Bir tane kaldı. E güzel kullanayım diyorum. Bu lanet. İskelet büyücüsünün de. Oğlum iskelet büyücüsü ne? Adam ha çok güçlü bir şeye benziyordu zaten. Aa işte. Kırmızı anahtar çıktı burada. Kesin burası da buradan da başka bir anahtar çıkar. İskelet var yukarıda ama. Dur. Düşman değil mi? Hayır. 12 tane toplu sen nasıl atıyorsun? Tamam. Bağışıklığım var. Bir şey yapamazsın. Bitmezse sevinirim. Bitti. Oha. Ya bu ne? Şimdi gel. Ha çıkış. Bu da son olsun ya.
Ya da burada kapatalım.